Evet.
Edelim ki Adana Demirspor mücadelesinin de özet görüntülerini bir kez daha izledik. E, hemen Vitor Pereira'nın açıklamalarının ardından üçlü sistem, dörtlü sistem e, derken kafaları karışmasın diye e, taraftarların ve camianın e, oldukça detaylı bir açıklama yaptı Pereira.
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim tabii e, genel olarak e, Euro iki bin yirmiyi izledikten sonra aslında üçlü formasyonun ne kadar önemli olduğunu beraber teneffüs ettik. Burada tabii üçlüyü ve beşliyi ayırmak lazım. Yani üçlü mü oynuyorum, beşli mi oynuyorum? Fenerbahçe üçlü oynuyor ve üçlüyü fena da oynamıyor bence. Ben izlediğim maçlar, hazırlık maçlarında Fenerbahçe kötü bir görüntü sergilemedi ama e, şöyle bir handikap var. Beşliyi oynarken bu takım bir problem yaşıyor. Yani üçlüde bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü merkezde zaten dört oyuncuyla tutuyor. Ya ve bir üç beş iki oynatmıyor ki üç beş iki yerine üç dört iki biri tercih etmesi bence. Ben formasyonları biraz önemsiyorum aslında. Bazı işte Pereira da aynı şekilde söylüyor. Formasyonların çok bir önemi yok.
Evet.
Bence çok büyük bir ehemmiyeti var. Çünkü üç beş iki çok ayrı bir oyun, üç dört iki bir çok ayrı bir oyun, üç dört üç çok ayrı bir oyun ve oyuncu yapınız burada çok önemli. Fenerbahçe'de Pereira gelmeden önce ben hep şunu diyordum. Keşke Fenerbahçe üç dört iki bir oynasa yı söylerken Pereira geldi, üç dört iki biri net oturtturdu. Aslında burada da oyuncu karakterlerinden dolayı. Çünkü Fenerbahçe'nin elinde merkez orta saha sayısı çok fazla. Merkez orta saha sayısı çok fazla olduğu zaman siz üç beş ikide bile bu kadar oyuncuyu bir arada oynatamazsınız. dört merkezi oynatabiliyorsunuz. Ama burada e, bazı seçim noktalarında ben bazı hatalar olduğunu düşünüyorum. Mesela Szalai'nin göbekte yani e, iki stoperin arasında başlaması yerine Szalai'nin net bir şekilde yine sol stopere kaydırılması gerektiğini düşünüyorum. Birkaç oyuncu hatası yaptığını düşünüyorum. Mesela Ferdi ile orayı tutmak çok kolay bir iş değil. Ferdi'nin o ne savunma karakteri ne hücum karakteri o kenarda Fenerbahçe için problem çözecek ya da yaşanılan problemi giderecek oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Burada daha net belki bir transfer yapılırsa Fenerbahçe açısından bu oyun bence çok zevk verebilir.
Caner, Caner'i transfer etsinler.
Ya aslında şöyle söyleyeyim, e, geçen sene Caner'i çok eleştirdik ya, çok orta yapıyor diye ama
Şimdi o ortalara ihtiyaç var. İyi bir golcü gelirse.
şimdi şöyle bir durum var. Ee, geçen seneki oyunda, dörtlü oyunda Caner'in fazla orta yapması bir handikap olarak gözükürken ve Caner'in o altmış yetmiş metrede oynamasını isterken Fenerbahçe bu yıl üçlüye döndükten sonra siz çünkü üç beş iki, üç dört iki bir oynuyorsunuz. Yani beşli oynamıyorsunuz. Buraya döndükten sonra Caner'in metrajını kısaltmış olurdunuz. Ama tabii takım içi dengelerle ilgili bu kararın alındığını düşünüyorum ben. Çünkü Caner'in Fenerbahçe'deki e, belki abilik diye Türk futbolunda nitelendireceğimiz noktası Fenerbahçe'nin çok hoşuna gitmeyen bazı noktalara e, aslında sirayet ettiğinin göstergesi bence. Pereira'nın kararının ben sportif bir karar olduğunu düşünmüyorum.
Biraz daha e, takım içi dengeleri oturtturmak için böyle bir karar aldığını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Eğer doğru oyuncu grubuyla oynanırsa bu oyun Fenerbahçe çok zevk verebilir. Ama tabii ki bir santfor, e, bir sol kenar oyuncusu ve belki de bir sağ kenar oyuncusu alınırsa akla ilk gelen isim de Vedat Muriç oluyor bence.
Evet.
Şimdi e, Vitor Pereira özellikle santrfor konusunda şu açıklamayı yaptı. Gol atabilen, toplu ve topsuz oyunu iyi oynayabilen bir forvet oyuncusu istiyorum. Aslında tüm futbolcularımdan zeki ve futbolu bilen, takıma kalite katabilecek oyuncular olmalarını istiyorum.
Evet.
Çünkü ben güzel futbol oynanmasını istiyorum dedi. E, gol atabilen tabii ki ilk tercih.
Ya evet. Burada bir tercüme hatası olabilir mi? Ya çünkü hani tüm oyuncuların zeki olmasını istiyorum. Şimdi düşünsenize biz burada bir program yapıyoruz.
Zeki derken problem çözen anlamında olabilir. Hani çok şey, hızlı düşünen, evet.
Ya sanki evet sanki böyle bir tercüme hatası olabilir.
Alex gibi. Evet.
Anlık bir tercüme hatası olabilir orada.
Olabilir tabii tabii.
Belki hızlı düşünebilen demek
Yani herkes tabii tabii o anlamda
Evet.
istemiştir.
Evet.
Evet.
yani zeki derken futbol zekası üst düzey olan oyuncular. Hani maestro gibi, hani görecek, aralara atacak.
Evet. Çabuk karar verebilecek.
Her yani savunmada da öyle, orta sahada da, hücumda da o anlamda söylüyor.
Kim istemez?
Ama öyle bir takım <laughs> yok yani.
Büyük ihtimalle.
Öyle bir takım on bir tane çok zeki oyuncudan oluşan bir takım. O zaman o zaman kenarda da çok zeki bir hoca olması lazım.
Paris Saint-Germain var.
Hani Pereira'dan daha üst düzey bir hoca olması lazım.
Tabii.
E, o zaman kendi de kendini de taca çıkarmış olur.
Ama büyük ihtimalle öyle demedi herhalde. Yani daha böyle hızlı
Tabii ya.
Evet.
karar
Tabii problem. Tabii tabii.
Hızlı
verebilen gibi.
İşte bizim ne diyoruz mesela?
karar verebilen demiş olabilir, demek istemiş olabilir.
Futbolumuz yavaş oynanıyor. İşte orada hızlı düşünmek, çabuk düşünmek çok önemli ve doğru düşünmek çok önemli. İşte e, zeka dediğimiz şey bu. Yanlış anlamasınlar, herkesin sonuçta hepimizin bir zekası var. Ki hani futbol zekası çok iyi olmayıp da matematik zekası ya da ne bileyim çok iyi bir eğitim almış e, mutlaka oyuncular da oluyor.
Bravo, çok doğru örnek.
Farklı ya orada e, konsantrasyon meselesi, yani o anda e, o doksan dakikaya konsantre olup çabuk düşüneceksin. Oyuna motive olacaksın. O anlamda söylüyor mutlaka. Ama e, yani kimler var mesela, her gün isimler gündeme geliyor ki e, Paulinho'yu transfer ettikten sonra Sporting'de Andras Sporar boşa çıktı deniyor ki Trabzonspor'un da gündemindeydi bu oyuncu daha önce. Hani Cornelius, Andras Sporar ve işte e, Alexander Sörloth. Üç isim üzerinde duruyorlardı. Sporar pahalı bir oyuncuydu. Fenerbahçe'nin e, şöyle bir teklif yaptığı söyleniyor Sloven golcü için. E, bir buçuk milyon euroluk kiralama bedeli ile Fener bize gelsin e, ve sezonu şampiyon olarak tamamlar ve e, Sporar da on beş gol üzeri atarsa yedi buçuk milyon euro daha ödeyerek bonservisini alalım şeklinde ki yedi buçuk milyon euro bonservisi Trabzon'dan da bunu talep etmişlerdi. Bir dönem Beşiktaş'ın da ilgilendiği oyuncuydu. Onun dışında yine e, bir oyuncu daha var. Vitor Pereira'nın istediği Alfredo Morales. Bu da e, Rangers'ta oynayan bir oyuncu.
Hı, geçen sene Galatasaray'a karşı oynamıştı.
Kolombiyalı golcü. Evet. The Sun gazetesi bunu haber yapmış. The Sun'ın haberine göre de e, ilk görüşmelerde, yani Fenerbahçe ile Rangers arasında yapılan görüşmelerde e, on altı milyon euro istiyormuş şu anda Rangers oyuncusu için bonservis olarak. Fenerbahçe'de diyor pazarlıklara devam ediyor şeklinde bir haber var.
Çok skorer bir isimdi.
Evet, evet, evet.
Ben tanıyorum oyuncuyu.
Yani yüz on küsür maçta Rangers'ta elli altı gol falan atmış. Yani iki, iki maçta bir golü var. Ee, bilmiyorum on altı milyon euro da bana on altı milyon euro da fazla yani.
Galatasaray'da atmıştı galiba. Hafızam yanıltmıyorsa benim.
on altı milyon euroyu on milyon euroya çekemezsin herhalde.
Çok.
Bilmiyorum. Ee, direkt öyle Sun'ın, The Sun'ın haberi bu. Onun dışında e, yani çok daha evet.
Vank ismi vardı yine, e, Muriç ismi yine üçüncü tercih.
Muriç ismi hep var zaten.
Evet.
E, orada tabii ki e, Muriç'i bir proje olarak düşünüyorlar. İşin garip tarafı Muriç de e, çok fazla Türkiye'ye dönmek istemiyor şu anda. Kendini kanıtlamak istiyor. Verdiği report, röportajlar da hep onu söylüyor. Yani ben Avrupa'da kalıcı olmak istiyorum. E, belki başka bir takıma gönderilir, bilmiyorum. Yani o biraz şu anda e, oyuncunun da istemesi lazım. Oyuncu çok e, Türkiye'ye değil orada kalmak istiyor. Başka bir lige gitmek istiyor belki. E, ama yani Charlotte ismini e, biz Fotomaç'ta da çok yaptık. A-Spor'da da konuşuyoruz ama oyuncu Türkiye'ye gelmek istemiyor. Sıkıntı o. Yani e, hep böyle gelecekmiş gibi bir hava var ortada ama e, benim aldığım iki kez e, teyit ettirdiğim bilgi oyuncu Türkiye'ye gelmek istemiyor. Ama Almanya'da da kalmak istemiyor. E, İngiltere'den, Fransa'dan e, teklifler var oyuncuya. Marsilya'nın bir ilgisi var. E, İngiltere'den ziyade Fransa'yı e, düşündüğü söyleniyor. Bakalım ne olacak ama yani Leipzig kulübü de kiraya vermek istemiyor. İşte yirmi milyon eurolardan bahsediyor ama on beş milyon euroyu masaya koyduğunda oyuncuyu verir ama Charlotte e, sürekli kendini geliştirmek isteyen, her türlü kursa giden çok farklı bir oyuncu. Türkiye Ligi ona biraz basit gelmiş. Çünkü Almanya'ya gittiğinde e, orada verdiği bir röportajda Türkiye Ligi için e, orada e, taktik, teknikten ziyade daha çok e, sonuca endeksli bir futbol oynayan Türkiye Ligimizi kastediyor ve bana gol atmam e, söylendi. Ben de e, sadece gol attım sezon boyu ve gol kralı oldum. Onun dışında hani çok fazla e, kendimi geliştirdiğim söylenemez. Buraya da onun için geldim şeklindeydi ama orada da tabii e, şu anda da altı santriforları var. Zor yani orada kalması.
Bu arada